Diğer konumuz maddi duran varlıkların satılması, yani elden çıkartılması. Maddi duran varlıkları işletmeler alırlar. Alma amaçları tabii ki satmak değildir. Uzun yıllar boyunca kullanmaktır. Fakat çeşitli sebeplerden dolayı ellerinden çıkartabilirler. Artık istedikleri verimi almayabilirler. İşletme paraya ihtiyacı bile olabilir. Her şey olabilir. Ama elinden çıkartabilir. Elinden çıkarttığında biz şunu söylüyoruz. Yani sattığında deriz ki artık bu duran varlık bizim değil. Bu duran varlık bizim olmadığına göre mutlaka kayıtlardan çıkartacağız. Aldığımızda ilgili varlık hesabını borçlandırmıştık. Sattığımıza göre kayıtlardan çıkacağımız için ilgili duran varlığı maliyetiyle alacaklandırıp kayıtlardan çıkarmamız lazım. Ama tabii ki biz bu duran varlığı aldık da aldığımız yıl satmadık ki, aradan yıllar geçti. Ve yıllar geçerken de aynı zamanda bu duran varlığımız eskidi. Eskirken de biz her sene sonunda bu duran varlıkla ilgili amortisman ayırıyorduk. Ayırmış olduğumuz amortismanlar ise 257 kodlu birikmiş amortismanlar hesabını takip ediyordu. O halde duran varlıklar satıldığında sadece duran varlığın kendisine değil, bir de bununla beraber birikmiş amortismanı da kapatmamız lazım ki kayıtlarımızdan komple bu duran varlık silinsin. Bir duran varlık satarsak bizim fatura kesmemiz ve fatura keseceğimize göre de katma değer vergisi ortaya çıkacak. Ve satış fiyatı üzerinden biz fatura keseceğimizden katma değer vergisini mutlaka satış fiyatı üzerinden hesaplayacağız. Tahsilat nasıl gerçekleşiyorsa kasa, banka, eğer parayı almadıysak da alacağımız vardır. Diğer ticari alacak hesabına kaydedeceğiz. Son kısımda ise, yani son artık işlemde ise duran varlığı satarken kar mı ettik, zarar mı ettik buna bakarız. Bir duran varlık satışından kar mı edildi, zarar mı edildi bakarken öncelikle bu duran varlığın net aktif değerine ulaşmanız lazım. Yani net değerine bakacağız. Maliyeti 100 bin lira. 5 yıldır kullanıyorum ben bu duran varlığı ve şimdiye kadar ayırdığım amortisman tutarı da atıyorum 70 bin lira olduğunu varsayın. Anlamı şu: 100 bin lirayı almıştım ama 70 bin lirasını gidere dönüştürdüğüme göre aslında benim açımdan şu anda bu duran varlığın değeri 30 bin lira. 30 bin liranın üzerine bir fiyatta satarsam eğer karım vardır. 30 bin liranın altında bir fiyatta satarsam da zarar var. Duran varlıklar satılmak amacıyla edinilmediklerinden ortaya çıkacak olan kar ya da zarar olağan dışıdır. O yüzden de zararları 689 diğer olağan dışı gider zarar hesabına, karları 679 diğer olağan dışı gelir kar hesabına kaydetmemiz gerekiyor. Soru bununla ilgili. Diyor ki sorumuz, işletme sahip olduğu 20 bin lira birikmiş amortismanı bulunan 30 bin lira elde edilme maliyeti olan makinesini 5 bin liraya nakit olarak satmıştır. Bir kere birikmiş amortismanı var ve makinemiz varmış. Hemen iki tane T çizelim bir. Görelim bir duran varlıklarımızı ilgili hesaplarda. Makinemiz olduğuna göre biz daha önce bu makineyi aldığımızda 253 kodlu tesis makine C hesabına kaydetmiştik. Hesabın borcuna. Kaç liraymış? 30 bin lira maliyeti varmış. 30 bin lira olarak. Aynı zamanda diyor ki sonra 20 bin lira da birikmiş amortismanı var.
Amortismanlarını da 257 kodlu birikmiş amortisman hesabına kaydettik. Hatırlayın, kaydı yaparken alacaklandırmıştık. İşte 770, 760 borçlanırken 257 kodlu hesap alacaklanmıştı. Bu da 20.000 lira. Soru diyor ki bu duran varlığı sattık. Sattığımıza göre artık makine bizim değil. Makine bizim olmadığına göre makine hesabının kapatılması, yani ters çevrilmesi gerekiyor. Aynı zamanda birikmiş amortisman hesabının da ters çevrilip kapatılması lazım. Tesis makine cihaz hesabını alacaklandıracağız. Birikmiş amortisman hesabını ise borçlandıracağız. O halde hemen 253 kodlu hesabı alacaklandırayım. Tesis makine cihaz hesabı. Maliyeti 30.000 lira. Ve 257 birikmiş amortisman hesabı. Bunun tutarı da 20 bin lira. Her iki hesabı da ters çevirip kapattık. Satarken kaça satmışız? 5.000 liraya. Satış fiyatı üzerinden KDV hesaplayacağız. Hesaplanan KDV 5.000 liranın KDV'si 900 lira. Toplam tutar 5.900 lira. Nasıl satmışız? Nakit, işletmenin kasasına para gidecek. Soruda verilenleri yerleştirdik. Borç tarafa yazmış olduğumuz rakamların toplamı 25.900, alacak taraf 30.900 lira. Arada 5.000 liralık fark var. Bu 5.000 lira ya kar ya da zarar. O halde kontrol edeceğiz. Biz bu makinayı 30.000 lira maliyeti vardı. Şimdiye kadar 20.000 lira amortisman ayırdığımıza göre bu makinamızın şu anda bizim açımızdan net değeri 10.000 lira. Net değeri 10.000 lira olan bu duran varlığımızı biz 5.000 liraya sattığımıza göre işletmenin bu işlemde 5.000 lira zararı var. Kaydın eşitlenmesi lazım ve gider hesabı olduğu için de borç çalışacak. Ortaya çıkan zarar 689, diğer olağan dışı gider zarar hesabına. Zararımız 5.000 lira olarak kayıtlarda gösterilecek. Zararına satış olduğu için ortaya çıkan zararı 689 kodlu hesabın borcuna yazdık. Bir de karını bakalım. Sorumuz şu. 30.000 lira birikmiş amortismanı olan 80.000 liralık binamızı 60.000 artı KDV bedeliyle 2 ay vadeli olarak satmışız. Bu sefer binamız var. Yine iki tane T çiziyorum. Binayı satın aldığımızda 252 binalara kaydetmiştik. Bununla ilgili ayırdığımız amortismanlar yine 257 birikmiş amortisman. Binanın maliyeti 80.000 liraymış. Bizim için değeri buymuş. Ayırdığımız amortisman ise 30.000 lira. Diyor ki bu binamızı sattık. Kural değişmiyor. Binamızı sattığımıza göre hem bina hesabını hem de birikmiş amortisman hesabını ters çevirip kayıtlardan çıkaracağız. Bina hesabını alacaklandıracağız. Birikmiş amortisman hesabını ise borçlandıracağız. Hemen önce bina hesabını alacaklandırıyorum. 80.000 lira. Birikmiş amortismanı borçlandırıyorum.
Sattığıma göre kayıtlardan silinecek 30.000 lira. İşletme yapmış olduğu bu işlemle hem bina hesabını kayıtlardan çıkardı hem de birikmiş amortismanı. Ne kadara satmışız? 60 bin artı KDV'ye. Hemen KDV'sini hesapladım. 60 bin lira üzerinden 10.800. Toplam tutar 70.800 lira. Nasıl satmışız? 2 ay vadeli, yani parasını henüz almamışız. O halde binayı sattığımız kişiden 2 ay sonra para alacağız. 2 ay sonra para alacağımıza göre bizim bu iş kişiden alacağımız var. Binayı sattık, ticari bir işlemden kaynaklanan bir alacak olduğu için alacağımız 127 kodlu diğer ticari alacaklar hesabına kaydedecek. Kayda bakıyoruz. Borç tarafa yazmış olduğumuz hesapların toplamı 100.800 lira. Alacak tarafa yazmış olduğumuz hesapların rakamların toplamı ise 90.800 lira. Arada 10.000 lira fark var. Yine kontrol edeceğiz kar mı zarar mı diye. 80.000 lira maliyeti, 30.000 lira amortisman olduğuna göre bu duran varlığımızın net değeri 50.000 lira. 50.000 lira net değer olan bu binamızı biz satarken 60'a sattığımıza göre işletmenin bu satışta 10.000 lira karı var. Bu 10.000 lirayı kaydın eşitlenebilmesi için alacaklandıracağız ve aynı zamanda gelir hesaplarda zaten alacaklı olarak çalışır. Ortaya çıkan karımız 679 kodlu diğer olağan dışı gelir karlar hesabına kaydetmemiz lazım. Yine binayı kayıtlardan sildik, amortismanı kayıtlardan sildik. KDV'yi satış fiyatı üzerinden hesaplayıp alacağımızı 127'ye kar olduğu için bu sefer de olağan dışı gelir kar olarak gösterip beyan edeceğiz. Şimdi ister zararına satalım, ister karlı satalım. İşletme sattığında artık bu bina ya da bu makina ya da bu demirbaş artık ne sattıysak ilgili duran varlık bizim olmaktan çıkar. Ancak sıkıntı şu, duran varlıklar alınıp satılmak amacıyla edinilmiyorlar. Uzun yıllar boyunca kullanacağız, faaliyetlerimizde kullanacağız. Makinamızı sattık, ürünümüzü nasıl üreteceğiz? Binamızı sattık, bundan sonra nerede ürün üreteceğiz ya da nerede satışlarımızı gerçekleştireceğiz? Bu bir soru işareti. İşletmeler duran varlıklarını sadece ellerinden çıkartmak amacıyla satmazlar. Bazen de der ki ben bu duran varlığım eskidi, artık yeterli verim alamıyorum. Ben bu duran varlığın yerine yenisini alayım. Yerine yenisini almak arkadaşlar önemlidir satışlarda. Sebebi şu, biz bir duran varlığın yerine yenisini alacaksak eğer eski duran varlığı satarken elde etmiş olduğumuz paraları korumak isteriz. Yani 5 liraya sattıysam 5 lira cebimde dursun ki ben yerine yenisini alırken bu 5 lirayı kullanayım. 10 liraya sattıysam 10 lira cebimde dursun ki yerine yenisini alırken bu 10 lirayı kullanayım da cebimden daha az para çıksın derdimiz budur. Peki düşünelim. Şimdi bir duran varlığı satıyoruz. Ve satarken zarar edersek elde ortaya çıkacak olan zarar gider hesabına yazılır.
Zararın gider hesabına yazılması demek işletmenin giderlerini arttıracağından karını azaltacak. Kar düşerse devlete daha az vergi ödersiniz. Yani bir sıkıntı olmaz. Ama kar elde ettiğimiz durumda, yani bir duran varlığı satıyoruz, satarken de kar elde edersek elde ettiğimiz karı bir gelir hesabına yazarsak ne olur? Elde etmiş olduğumuz karı bir gelir hesabına yazarsak işletmenin bu dönem elde etmiş olduğu gelirleri artacak. Gelirin artması demek karın artması demektir. Peki kar artarsa devlet durur mu? Durmaz. Devlet vergi ister. İşletmenin karın artması durumunda elde ettiği kar üzerinden devlete vergi ödeyecek. Peki vergi ödersek bulduğumuz paranın bir kısmı devlete vergi olarak gidecek. İşte bu noktada kendisini gösteren bir kural var. Yasamız der ki işletmeler duran varlıklarını eğer ki yerine yenisini almak amacıyla satıyorlarsa ve bu satıştan da kar elde ediyorlarsa elde ettikleri karı 679 kodlu diğer olağan dışı gelir kar hesabına yazmak yerine bilançonun pasifinde özel bir fon hesabına 549 kodlu özel fon hesabına kaydetmeleri gerekiyor. Gelir yazmayacağız, beyan etmeyeceğiz. İşletme bu karı belirli bir süre boyunca vergiden uzak tutabilmek için özel fon hesabına kaydedecek. Bu süre arkadaşlar 3 yıl. Yasa der ki işletmeler özel fon hesabını 3 mali yıl içerisinde kullanmalıdır. Eğer ki yerine yenisini 3 yıl içerisinde almazsak ya da özel fonu kullanmazsak 3 yıl boyunca devlet der ki 3 yıllık süre bittikten sonra hala özel fon hesabı kullanılmadıysa gelire, ama hangi gelire? 3 yıl önceki ortaya çıkan bir işlemden kaynaklandığı için önceki dönem gelir kârlar hesabına aktarmamız lazım. Özel fonu kullanırken ise arkadaşlar sadece yeni alacağımız duran varlığın amortisman kaydında kullanabilirsiniz. O da gider hesabının yerine. Hatırlayın, amortisman ayırırken bulduğumuz amortisman tutarını gidere yazıyorduk. Devlet diyor ki eski duran varlığını satarken elde ettiğin geliri gelir olarak beyan etmediğine göre yeni alacağın duran varlıklarda ortaya çıkacak olan gideri de gider yazma, önce özel fondan mahsup et. Aşan kısım olursa gidere dönüştürebiliriz. Bunlarla ilgili sorularımıza bakalım. Sorular üzerinde yine konuşacağız. Soru şu. Maliyeti 4000 lira, birikmiş amortismanı 3000 lira olan bir demirbaş yenisi alınmak amacıyla 2000 artı KDV'ye nakit satılmıştır. Demirbaş sattığımıza göre artık demirbaş kayıtlardan silinecek. Kaç liraymış maliyeti? 4000. Amortismanı varmış 3000 lira, amortismanı kapatacağız. 3000 lira. 2000 artı KDV'ye sattığımıza göre KDV'sini yine hesaplanan KDV'ye satış fiyatı üzerinden 2000 liranın KDV'si 360 lira. Toplam 2360 lira nakit sattığımıza göre işletmenin kasasına giren para.
4000'e 3000. Maliyeti 4, amortismanı 3000 liraydı. O halde net değeri 1000 lira. Net değeri 1000 lira olan bir demirbaşı biz 2000 liraya sattığımıza göre bizim bu işlemde 1000 lira karımız var. Ama sonra diyor ki işletme bu demirbaşın yerine yenisini alacak. Yerine yenisini alacağı için gelir hesabına, yani 679 kod hesaba yazmak yerine bunu 549 özel fonlar hesabına yazacağız. Ve 3 mali yıl boyunca işletme özel fon hesabını kullanabilmek amacıyla bilançosu da gösterecek. Diğer sorumuz yine bu işlemle ilgili şu. İşletme daha önce yenilemek amacıyla ve 4000 lira karlı olarak sattığı binasının yerine 100.000 artı KDV bedelle faydalı ömrü 10 yıl olan yeni bir bina satın almıştır. Satın alma kaydı ile dönem sonundaki amortisman kaydını yapınız demiş. Öncelikle soru başlarken dedi ki daha önce yenilemek amacıyla ve 4000 lira karlı sattığımız. Daha önce biz bir duran varlığımızı yenilemek amacıyla ve karlı sattığımızda elde etmiş olduğumuz karı 679'a değil 549 kodlu hesabın alacağına kaydetmiştik. 4000 lira kar. Sonra diyor ki bu binanın yerine 100.000 artı KDV yeni bir bina aldık. Hemen bina alış kaydını yapalım. Bina kayıt altına alırken maliyeti, biz bu binayı 100.000 liraya aldıysak 100.000 lira bizim açımızdan maliyeti. KDV'si 191 indirilecek KDV hesabına yazdık. 18.000 almışız. Peşin aldığımızı varsayın. Peşin aldıysak eğer kasa, bankadan alsak banka diyeceğiz. Alış kaydında hiçbir özel bir şey yapmadık. Bina aldığımız için bina indirilecek KDV kasa. Ama diyor ki sorunun devamında bunun diyor faydalı ömrü 10 yıl. Faydalı ömrü 10 yıl olduğuna göre yıl sonunda amortisman ayıracağız. 100 bin. Normal amortisman olduğu varsayarsak, bölersek 10 yıla işletme bu duran varlığı için 10.000 TL amortismanını her yıl ayırması gerekiyor. Amortisman ayırırken bulduğumuz amortisman tutarı 257 kodlu birikmiş amortismanlar hesabına kaydedeceğiz. Tutarı 10.000 lira. Normalde hesapladığımız bu amortisman tutarını duran varlığın kullanıldığı yere göre gider yazmamız lazım. Ama devlet diyor ki senin diyor bilançonda özel fonlarda bir 4.000 lira var. O halde bulduğun 10.000 lira amortismanı gider yazmazdan önce şu 4.000 lirayı bir kullan kapat. O yüzden öncelikle özel fon hesabını kapatacağız. Daha önce gelir yazmadığımız bu 4.000 TL'yi şimdi giderden düşüyor.
Ki devletle helalleşelim aslında. 10 bin liranın 4 bin lirasını özel fondan düştüm. Hala 6 bin lira kaldı. Devlet diyor ki özel fonu düştün kapattıysan diyor geriye kalan kısım gider yazılabilir. O yüzden geriye kalan kısmı genel yönetim giderler hesabına kaydedeceğiz. Eğer özel fon tutarı 4 bin lira değil de 14 bin lira olsaydı amortisman tutarımız ne kadar? 10 bin lira. Sadece bu yıl 10 bin lirası mahsup edilecekti. Geriye kalan 4 bin lira bir sonraki yıla sarkabilir. Çünkü bize tanıdığı süre 3 yıl. Bir sonraki yıl 4 bin lirayı da kullanırdık. Geri kalan kısım gider. Ama özel fon tutarı eğer 34 bin lira olsaydı birinci yıl 10 bin lirayı amortismanın mahsubunda kullanırdınız. İkinci yıl 10 bin lira mahsupta kullanılır. Üçüncü yıl yine 10 bin liralık mahsupta kullanılır. Ama geriye kalan 4 bin lira dördüncü yıla sarkıtma şansınız yok. Devlet diyor ki 3 yıl içinde kullandınız, kullandınız. Kullanamadıklarınız mutlaka gelire dönüştürülecek. Yine bir diğer sorumuz bununla ilgili. Daha önce yenisini almak amacıyla 1000 lira karlı olarak sattığımız demirbaşların yerine yenisini 3 yıl içinde almadık. Daha önce karlı olarak sattığımızda ve yenilemek amacıyla sattığımızda bu karı 549 kod hesabın alacağına yazmıştık. Soru diyor ki yenisini 3 yıl içinde almadık. O halde süre bitti. Süre bittiğine göre 549 buradaki bu 1000 TL'nin kapatılması lazım. Kapanabilmesi için 549 hesap özel fon hesabı borçlanacak 1000 lira. Bu 1000 lira gelir ama 3 yıl öncenin geliri olduğundan 671 önceki dönem gelir karlar hesabına kaydetmemiz gerekiyor. Yine duran varlıklarla ilgili arkadaşlar bir diğer sorumuz şu. İşletmenin aktifinde yine yenileme amacıyla satış 10.000 lira kar ile kayıtlı olan ve şimdiye kadar 2.000 lira amortisman ayırdığı makineyi yerine yenisini almak üzere 5.000 artı KDV bedele peşin satmıştır. Makine satacağız. Yine yenilemek amacıyla satmamız gerekiyor. Öncelikle yine mevcut durumdaki iki hesabımızın T'si. Makinemiz varmış. 253'te kayıtlı. Amortismanı varmış. 257 kodlu birikmiş amortismanlarda kayıtlı. Makinenin maliyeti 10.000 lira. Şimdiye kadar ayırdığımız birikmiş amortisman 2.000 lira. Sattığımıza göre ilk olarak yine makine hesabını ters çevirip kapatacağız. Birikmiş amortisman hesabını ters çevirip kapatacağız. Her ikisini de kapatıyorum. Tesis makine cihaz hesabı alacaklanacak. 10.000 lira. 257 birikmiş amortisman kapanacak. 2000 lira. Biz bu makineyi 5000 artı KDV'ye sattığımıza göre 391 hesaplanan KDV 5000 liranın KDV'si 900 lira. Toplam 5000 artı KDV 5900 lira. Peşin sattığımıza göre işletmenin kasasına giren para.
Soruda yerine yenisini almak dediğine göre aklımıza evet özel fon gelebilir ama özel fonla ilgili bir kural daha var. Yenileme amacıyla satış evet şart ama karlı satış önemli. Acaba burada karımız var mı, buna bakacağız. 10.000 lira maliyeti, 2.000 lira amortisman olduğuna göre net aktif değeri 8.000 lira. Biz bu makinemizi 5.000 liraya sattığımıza göre bu sefer karımız olmadı. 3.000 lira zararımız oldu. 3.000 lira zarar var. İstediği kadar soruda yerine yenisi almak desin. İşletme ortaya çıkan 3.000 liralık zararını 689 kodlu diğer olağan dışı gider zarar hesabına yazacak. Yenilemek amacıyla yapılan satışlarda özel fon hesabının kullanılabilmesi için mutlaka ve mutlaka karlı satış olmak zorunda. Zararına satış yapıyorsanız özel fon hesabını değil, diğer olağan dışı gider zarar hesabını kullanmanız gerekiyor. Evet sattık, sıkıntımız yok ama bazen de hurdaya ayırabiliriz. Hurdaya ayırmak demek duran varlığın kullanım yeri kalmadı. Ama henüz satmadık da bahçeye koyduk, hurdacı geldiğinde satacağız. Satmak için kenara koyduk. Böyle bir durumda duran varlığı hangi hesapta takip ediyorsak o hesaptan çıkaracağız. Hurda ya da bir diğer ismiyle tek düzende 294 kodlu elden çıkarılacak stok ve maddi duran varlık diye bir hesabımız var. Oraya aktaracağız. Ancak duran varlığı tek başına 294 kodlu hesaba aktarmak yeterli olmaz. Mutlaka amortismanı da 257 kodlu birikmiş amortismanlardan çıkartıp 299'a aktaracağız. Yine 299 kodlu hesabımızda birikmiş amortisman. Yani duran varlığı amortismanıyla beraber bulunduğu 25 gruptan çıkartıp 29 gruba devredeceğiz. İlgili duran varlığı 294 hesabı elden çıkarılacak stok ve maddi duran varlık hesabına, amortismanı da 299 kodlu hesaba devretmek gerekiyor. Sorusu şöyle. Alış maliyeti 7.000 lira olan ve şimdiye kadar 4.500 lira amortisman ayrılmış olan makinenin kullanım yeri kalmadığından hurdaya ayrılmasına karar verilmiştir. İşletmenin sahip olduğu makinesi 253'te kayıtlı. Aldığımızda bu makinenin maliyeti soruya göre 7.000 liraymış. Ayırdığımız amortisman 257'de kayıtlı, amortisman tutarı da 4.500 lira. Soru diyor ki kullanım yeri kalmadığı ve hurdaya ayırdık. Satılmamış ama hurdaya ayrılmış. Hurdaya ayrıldığına göre yine 253 ve 257'nin ters çevirip kapatılması lazım. 257'yi kapattım. Birikmiş amortisman 4500. 253'ü kapattım. Tesis makine cihaz 7000 lira.
Kayıtlardan komple silmiyoruz. Hurdaya ayırmak demek yok olması anlamına gelmiyor. Hurdaya ayırdık, bahçeye koyduk. Hurdacı geldi satacağız. Hala bizim varlığımız ama artık kullanım yeri kalmayan, elden çıkarılması beklenen bir varlık. O yüzden de 253'teki 7000 TL'yi bundan sonra tesis makine cihazlarda değil, 294 kodlu elden çıkarılacak stok ve maddi duran varlıkları takip edeceğiz. Tutarı 7000. Amortismanı birikmiş amortismanlardan çıkarttık. Nasıl ki tesis makine cihaz hesabını 29 gruba devrettiysek amortismanı da 29 grupta yer alan birikmiş amortisman hesabına aktaracağız. Bunun da değeri 4500 lira. Hurdaya ayırdığımızda işletme hem ilgili duran varlık hesabını hem de bunun amortismanını mutlaka 29 gruba devretmesi gerekiyor. Şimdi maddi duran varlıklar dedi ki bir yıldan çok daha uzun süre kullanacağımız varlıkları gösteriyor. Ki biz burada binadan bahsettik, arazi arsadan bahsettik, işte demirbaştan bahsettik. Ama bahsedebileceğimiz bir başka hesapta bir hesap daha var. O da 256 kodlu diğer maddi duran varlıklar hesabı. Diğer maddi duran varlık hesabı arkadaşlar işletmelerin yine bir yıldan çok daha uzun süre kullanacakları ama ne arazi arsa, ne yeraltı yer ne bina, ne makina, ne taşıt, ne demirbaş hiçbirisinin sınıfına girmeyecek olan duran varlıklar takip ediliyor. Bu gruba neleri? İstisnai olarak mesela canlı hayvanları kaydedebilirsiniz. Bir işletme yarış atı alabilir. Ana faaliyet konusu ayakkabıcılık ama işletme sahibi mesela yarış atlarına meraklı olabilir, alabilir. Ya da işte fabrikanız var, fabrika binanızı korumak amacıyla köpek atı alabilirsiniz. Satın almış olduğunuz canlı hayvanlar kayıt altına alırken 256 hesap. Diğer maddi duran varlık hesabına kaydedebilir. Bununla beraber yine amortismana tabi ambalaj malzemeleri, dayanıklı ambalaj malzemeleri de 256 takip edilir. Mesela şöyle düşünün. Kola alım satımıyla uğraşan bir firmayız biz ve ürettiğimiz ya da aldığımız kolaları çelik fıçılara koyup satıyoruz büyük restoranlara. Çelik fıçıları biz aldığımızda sadece bir defalığına teslim etmiyoruz. Biz satıyoruz, içini boşaltıp tekrardan bize boşunu veriyorlar. Yani bizim açımızdan dayanıklı ve bir yıldan uzun süre kullanacağımız için bir duran varlık. Dayanıklı ambalaj malzemeleri de yine kayıt altına alınırken 256 kodlu diğer maddi duran varlık hesabına kaydedilir. Ve biz bunları sattığımız ürünlerle teslim ettiğimizde karşı taraftan depozito alırız. Aldığımız depozitoları 326 kodlu alınan depozito ve teminat hesabına kaydetmemiz gerekiyor. Eğer bize sağlam teslim ederlerse aldığımız depozitoyu geri iade ederiz. Etmezlerse de depozitodan düşebiliriz. Buna benzer şöyle bir sorumuz var. İşletme sattığı mallarla birlikte müşteriye teslim ettiği dayanıklı ambalaj malzemeleri için 2000 lira depozitoyu nakit alınmıştır. Depozitonun alınması. Bir kere nakit alınmıştır diyorsa kasaya para girecek.
O yüzden kasayı borçlandırırız. 2000 lira. Aldığımız depozito 326, alınan depozito ve teminatlar hesabına. 126 hatırlayın, verilen depozito ve teminatlar vardı. O da tam tersi. Malı biz satın alıyorduk. Bize dayanıklı ambalaj malzemelerini teslim ediyorlardı. Bizim ödediğimiz depozitoydu. Bu sefer de bizim aldığımız depozito 326 hesaba kaydettik. Sorunun devamında demiş ki müşteri 15 gün sonra dayanıklı ambalaj malzemelerinin hasar gördüğünü ve teslim edemeyeceğini işletmemize bildirmiş. Söz konusu dayanıklı ambalaj malzemeleri 3000 lira ile aktifte kayıtlı ve şimdiye kadar 800 lira amortisman ayrılmış durumdadır. Dayanıklı ambalaj malzemeleri aktifte kayıtlı olduğuna göre ve bunlarla ilgili amortisman olduğuna göre şu anda kayıtlarımızda görünecek. Dayanıklı ambalaj malzemelerini biz aldığımızda 256 kodlu diğer maddi duran varlık hesabına, ayrılan amortismanlarda yine 257 birikmiş amortisman hesabına kayıtlı. Aktifte kayıtlı değeri 3000 lira, amortisman ise 800 liraymış. Soru diyor ki 15 gün sonra dayanıklı ambalaj malzemelerin hasar gördüğünü ve bize teslim edemeyeceğini müşterimiz bildirmiş. Müşteri bize bu dayanıklı ambalaj malzemelerini teslim etmezse biz de ondan aldığımız depozitoyu teslim etmeyiz. Depozitoyu almıştık 2000 lira ve aldığımız depozitoyu alınan depozito teminat hesabına yazmıştık. Teslim etmeyeceğimize göre kapanacak, bizde kalacak. O yüzden alınan depozito teminat hesabını borçlandırıp kapattık. Tutarı 2000 lira. Evet, bunun üzerine konduk ama dayanıklı ambalaj malzemeleri bize teslim edilmeyeceğine göre artık kayıtlarımıza da durmasına gerek yok. Kayıtlardan çıkaracağız. Hem dayanıklı ambalaj malzemesini yani 256 hesabı hem de amortismanını. Her ikisini de ters çevirip kapatıyoruz. Birikmiş amortismanı 800 lira borçlandırıp kapattım. 256 hesabı, diğer maddi duran varlık hesabını 3000 lira ters çevirip kapattım. Bakıyoruz 3000 lira maliyeti, 800 lira amortisman olduğuna göre 2200 lira net aktif değeri var. Biz bu duran varlık için 2000 liralık depozito alıp üzerine yattık. Değeri 2200 lira, bizim cebimize giren para 2000 lira. O halde bizim bu işlemde 200 lira zararımız var. Ortaya çıkan 200 liralık zarar 689 diğer olağan dışı gider zarar hesabına. Duran varlıklarımızı satabiliriz. Hurdaya ayırabiliriz ya da müşterilerimize teslim etmiş olduğumuz duran varlıklarımızı bize geri vermeyebilirler. Ya da duran varlığımız bir doğal afetle zarar görebilir. Yangında, depremde, sel baskınında duran varlıklarımız tamamıyla kayıtlarımızdan yine çıkarma ihtimali olabilir. Kayıtlardan çıkartırken unutmayacağımız şey hem ilgili duran varlık hesabını hem maliyetini, amortismanı ters çevirip kapatacağız.
Eğer zarar varsa ki doğal afetlerde zarar olur, ortaya çıkan zarar 689 kodlu hesaba kaydedilecek. Ama duran varlığımız sigortalıysa ve sigortadan alacağımız tutara göre kar elde etme ihtimalimiz de var. Mesela diyelim bir kamyonumuz var. Kamyonumuzun maliyeti 70 bin lira. Şimdiye kadar 30 bin lira amortisman ayırmışız. Yani net aktif değeri 40 bin lira. Kaza yaptık. Pert oldu aracımız. Sigorta şirketi bize mesela ödeyecek ne kadar? 50 bin ödeyecek. 40 bin lira değeri görünürken 50 bin lira alacaksak 10 bin lira karımız olabilir. Daha düşük para öderlerse bu sefer de zararı olağan dışı gider zarara yazacağız. Sorumuz şöyle. İşletmenin aktifinde 60 bin lira ile kayıt olan 20 bin lira amortismanı bulunan kamyonet yanmıştır. Sigorta şirketi işletmeye 45 bin lira ödeyeceğini bildirmiştir. Kamyonetimiz yandığına göre artık kayıtlardan kamyonetimizi yani taşıtımızı çıkarmamız lazım. Taşıtlar kayıtlardan çıkacak 60 bin lira. Bunun 20 bin lira amortismanı varmış. Kapatacağız. 257 birikmiş amortisman kapanacak. 20 bin lira. Sigorta şirketi 45 bin lira ödeyeceğini bildirdi. Sigorta şirketten 45 bin lira alacağımız var ama henüz daha almadık. O yüzden diğer çeşitli alacaklar. Aramızda herhangi bir ticari işlem yok. 45 bin lira. Kayıt eşit değil. 60 bin maliyet 20 bin lira amortisman olduğuna göre net değeri 40 bin lira. Sigorta şirketi yanan bu kamyon için bize 45 bin ödeyeceğine göre bizim bu işlemde 5 bin lira karımız oldu. Ortaya çıkan karımız ise 679. Diğer olağan dışı gelir kar. Eğer ki soruda bu kamyonetin yerine yenisini alacağımızdan bahsetmiş olsaydı 5 bin liralık karı gelir hesabına değil 549 kodlu özel fon hesabına kaydetmemiz gerekirdi. Evet, maddi duran varlıklarla ilgili arkadaşlar söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bir sonraki dersimizde maddi olmayan duran varlıklardan bahsedeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar görüşmek üzere.